Şöyle kaç. Şöyle kaç.
Ev çok tatlı hale bürünmeye başladı.
Korku değdi, onu açıyoruz. A- açamıyorum de baba açar. Bunu önce ister misin? Dur.
Bardak dur da bir deneyeyim. Yani bir deneyeyim de. Kuya yaptım da o işi sana vermedim anne. Biraz kuya yaptım, hemen verdim de. Ah, bak verdim. Bardak, bardak. Bardak, bardak.
Burası da çok tatlı. Burası da çok tatlı. on numara. Bence harika olmuş. Ev çok tatlı hale bürünmeye başladı. Gerçek söylüyorum. Çok tatlı olmuş.
Şöyle kaç. Şöyle kaç. Şöyle kaç. Sor hadi.
Tamam.
Gel bakalım. Ne yapmış oğlum anne?
Ne?
Ne yapmış babam? Gene ne yapmış anne ya? Ha? Gel bakalım ne yapmış, gel. Göster bakalım ne yapmış bana.
De.
Ha?
De.
Ne yapmış? Allah Allah. Ne yapmış oğlum buraya? Yine ne yapmış ya? Ha? <laughs> Güzel o.
Araba yapmış araba.
Ar- araba yapmış. Güzel yapmış mı? Işıklar yapmış. Gel bozalım bunları.
Ocak.
Gel. <laughs> Bozalım mı?
Bacak.
Bozalım mı? Üçünü mü bozalım? Hangisi? Onu mu bozalım? Buradaymış anne.
Şakacıktan araba olmuş. <laughs> Bu ne böyle ya? Isıttığım kurabiyeyi. Anladım. Sen yaşı diye yapmışsın bunu. Deneyim de. Ben kurabiye miyim?